Efendim herkese merhabalar. Ben Emre Saygan. Hepsinden Var YouTube kanalıma, Han Kebap videoma hoş geldiniz. Dostlar şimdi Adana'da İncirlik'te o kadar çiçeği burnunda güzel kaliteli bir mekana getirdim ki sizi, aklınız gidecek. Böyle hani filmlerdeki replikler vardır ya, hiçbir masraftan kaçmadık, hiçbir e, maliyetten kaçmadık hesabı. Gerçekten öyle bir yer. Mekan böyle yeni, işletme yeni ama tamamen kurumsal, kurumsala çalışıyor. Fiyatını duyunca aklınız gidecek, şaşıracaksınız. Ee, içerideki dediğim gibi kullanılan malzemelerin kalitesi, personel kalitesi, hele hele yemeğin lezzetine aklınız gidecek. O zaman ne yapıyorsunuz? Videonun tadını çıkartıyorsunuz. Keyifli seyirler diliyorum efendim. Buyurun. Mehmet Ustam kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun burada böyle bir sinir alma muhabbetim var sanki.
Burada Adana kebabını yapıyoruz. Adana kebabını yapmamız için
Evet. Ön hazırlıklar mı yapılıyor?
ön hazırlıkla ince detaylarına giriyoruz.
Süper.
Evet.
Şimdi
Gördüğünüz gibi.
zırh kıyması yapacağız normalde ama biz şimdi neyi göstermeye çalışıyoruz burada? Bu bir kişilik Adana kebabında olması gereken malzemeleri mi şu an göstermeye çalışıyoruz?
Evet. Evet.
Tamam. Şimdi sen ona devam ederken Veli Şefim size de merhabalar olsun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bu arada biz neredeyiz? Burayı bir tarif edebilir misin bana Veli Ustam?
Efendim biz İncirlik yolundayız, İncirlik kavşağındayız. B B Petrol içerisinde Han Kebap olarak yaklaşık dokuz aydır hizmet veriyoruz.
Hayırlı olsun.
Yani e, İncirlik kavşağındayız.
Han Kebap burası dostlar.
Han Kebap.
Ondan sonra şimdi Mehmet Ustam böyle göstermedik. Bize Adana kebabının nasıl olduğunu gösteriyor.
Evet.
Şimdi ustacığım bu ne etidir? Burada ne eti kullanılır bu arada Mehmet Ustam? Bunu da söyleyebilirsin.
Özellik, özellikle etimiz kuzu etinden.
Tamam.
Adana kebabı özellikle kaburgadan oluyor.
Şimdi e, biz burada kebabı sabah yapıp akşam belli bir saate kadar dolapta beklet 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 olmasın. Yani gün içerisinde sürekli el kıymamız taze, hazır bir şekilde olması için bu şekilde uygulamalar geliştirdik.
Süper. Süper.
Kurumsallığı gerektiren şeyler.
Dolayısıyla kurumsallığı da burada yansıtıyorsun.
Evet.
Ustam şimdi kaburgayla böyle kuyruk yağımızı, azıcık kuyruk yağı girdin ama sanki değil mi?
Evet. Evet, evet.
Birleştirdi. Şimdi kapya biberimize geçti. Normalde bu ne olacaktı? Acı bizim Karahisarlı biberi olacaktı değil mi?
Evet, evet. Acı, acı karahisar biberi.
Adana lezzetini veren odur.
Değil mi?
Evet.
Tuz giriyorsun, bir de bunu giriyorsun.
Tabii tuz.
Başka bir şey girmeye gerek yok.
Hayır.
Yok, biz çok fazla baharat kullanmıyoruz. Öyle içerisini biberle doldurup kök biberiyle doldurmuyoruz. Etin lezzetini alabilmek için diğer ürünleri azaltıyoruz.
Zaten reçetende de ne kadar ne kullanacağın da belli.
Reçetede her şey belli. Bu aslında standartı koruma açısından bütün işletmeler için olması gereken bir şeydir.
İşte ustam bu hazır herhalde.
Yani
Şimdi şişe saplayıp o zaman ne yapacağız? Bunu ocakla buluşturacağız. Eline koluna sağlık Mehmet abi.
sürecini anlattık size. Şu anda pişirme sürecinde ocakta kullanılan kömür dahi narenciye kömürü.
Evet.
Ee, kebabın o lezzetini, evet, narenciye kömürü biliyorsunuz, Adana narenciye siyle meşhur bir ilimizdir.
Heh, onu diyeceğim. Narenciye kömürü değil mi?
Kullandığımız narenciye kömürü dahi Adana kebabına bir lezzet veriyor.
Şimdi ben bir şey diyeyim mi? Gerçekten e, ustam burada işte Han Kebap sürekli benim önüme Instagram'da çıkıp duruyordu.
Evet.
Ve ben merak ettiğim için geldim.
Evet.
E, hakikaten lezzetin, kalitenin konuştuğu bir yer olmuş. Mekan olarak da öyle, içerisi de öyle, işletme olarak da öyle. Hamburger de yapıyorum dedin.
Evet.
Ama hamburger değil mi? Ham.
Hamburger olarak yapıyorum ben bunu.
Bu ne eti?
yüzde yüz dana kaburga, içerisinde ekstra bir şey yok. Karamelize soğan, dana bonfile dahi çıkıyor içerisine. Gayet piştikten sonra.
Süper ya.
Yani dana bonfile dahi kullanıyorum. Şöyle bir bakarsan orada.
Heh. Ya akıyor ya. Zaten gel ye beni diyor ya. Şunun güzelliğine bak. Şimdi, şimdi şunu soracağım. Laf lafı da açıyor çünkü hakikaten harika içerikler var burada.
Adana kebabımız var, kuşbaşımız var, çöp şişimiz var. Çöp şişi dana bonfile kullanıyoruz. Onu bile kuzudan değil de daha yumuşak et.
Hmm.
Etin sürekli yumuşak yumuşak çıkabilmesi için onu az önceki reçeteler.
Yine az önceki reçetelerle değil mi? Duvardaki gösterdiğin reçetelerle.
Evet evet reçetelerle yani biz başlangıçta nasıl başladıysak, nasıl reçete tuttuysak o şekilde devam etmesi açısından reçeteyi zaten o şekilde tutuyoruz biz.
Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Yani kuşbaşım var, çıtır kanadım var. Yine bize ait kuzu kaburga kokoreç yapıyoruz. Kuzu kaburgadan kokoreç yapıyoruz.
Oo.
Onu da tavsiye ederim.
Peki incirlik niye incirlik? Bu yol üstü han şey buradan mı geliyor yani? Han demeniz buradan mı geliyor?
Bölgenin ihtiyacına göre, bölgede bir ihtiyaç vardı zaten e, böyle bir işletmeye.
Değil mi?
Biz burayı açmamızdaki amaç hem bölgenin ihtiyacı doğrultusunda hem bizim yerimiz burada olduğu için öyle, evet, uygun gördüm.
Hmm. Böyle bir şeyi uygun gördünüz. Elinize kolunuza sağlık. Vallahi gayet zengin ve güzel görünüyor her şey. Şimdi peki heh, dana bonfilemiz de bu.
Şöyle bakın, dana bon, dana bonfilemi de görebilirsiniz. Bakın şöyle
Oo, bir dakika şimdi burada.
sade yağla
Vay.
görüyorsunuz.
Şimdi bu da yine size özel, sizin reçeteniz, duvardaki gördüğümüz çerçevetlerimiz var.
Evet. Evet.
Oh. Vallahi sana bir şey diyeyim mi ustam? Bir kere kömürde pişiyor olması, yani közde pişiyor olması gayet başarılı.
Bizim
Hani o is kokusu şimdi bu ete, bu hamburgerin ekmeğine geliyor şu an, doğru mu?
ya zaten biz burada, bize burada sürekli kömürcüler geliyor.
Etine
Bize diyorlar işte hamburgerciler genelde pres kömür kullanıyor. Ben pres kömürü ısrarla kullanmıyorum ki. Ben hamburgerin o lezzetini, o is tadını bir hamburgerin içerisinde hem versin hem alsın.
alsın.
Yani insanlar gerçekten işte is tadı falan için baya, bazen şey oluyorlar ama is tadının geçmesi lazım bana kalırsa hayatım içerisinde.
Şimdi zaten sen de şefsin. Ağırlıklı ızgara üzerine şeflik yaptığını konuştuk az önce.
E, evet.
İşte Kıbrıs, İstanbul vesaire yurt dışı tecrübe de var sizde.
Evet.
Ekiple birlikte on numara iş çıkarttığınızı burada hakikaten görüyorum. Şimdi lezzetiyle de bunu deneyeceğiz. Peki ustam, ha, buyur dinliyorum ustacığım.
Bir tek bende değil, ekibim de e, yılların tecrübeli ustaları. Mehmet Usta ile biz yirmi sene önce beraber çalışıyorduk. Gene Hayırlı Usta'yla aynı şekilde buradaki birçok insanla hemen hemen çok çok öncesinden yani benim.
Ha. Bak hani Voltran'ı oluşturmuşsun o zaman sen bunu.
Evet, evet, evet. Hepsi e, bizim için çok değerli. Birbirinden güzel ustalarla çalışıyoruz yani. Her önüne gelen usta oldu ya şu zamanlarda. Bizde öyle yok.
Aynen.
Bizdeki ustaların en az tecrübesi
Yetkinlik, yetkinlik sahibi olan ustalarla.
en az tecrübesi olan yirmi senedir bizdeki ustaların. Yani en az mutfaktaki tecrübesi yirmi sene.
Maşallah. Maşallah. Peki şimdi hemen şu soruyu soracağım. Çok da uzatmak istemiyorum.
Tabii.
Burası kaçla kaç arası hizmet verir? Her gün açık mıdır?
Her pazar günleri hariç her gün açık.
Ha, pazar günleri kapalısın.
Saat evet saat on bir on bir buçuk arası hazırlanıyoruz.
Tamam.
Akşam saat dokuza kadar benim mutfağım açık. Yani misafir oturduğu zaman bu ona da sarkabiliyor, dokuz buçuğa da sarkabiliyor ama genel döner de var.
Hmm. Döner de var sende bu arada. Şu an biz yetişemedik ama. Oo, bir dakika bir dakika, şu kalın güzelliğe bak ya.
Evet.
Bu hazır mı şimdi? Olay bu mudur?
Evet.
Of. Löpet yediriyorsun abi ya. Löpet yediriyorsun. Kaç gram et var burada?
Orada e, dana lokumla beraber iki yüz gram et var.
Adana kebabın nasıl? Oo bak kebabımız da hazır bu arada Mehmet abi.
Bilal Bey.
Eline koluna sağlık. Burada da bu şimdi servis. Abi çok sağlam. Tren gibi bu ya. Bu ye ye bitmez ustam ya. Eline koluna sağlık. Mehmet abi. Harika bir görüntü. Şimdi burada kaç gram var? Normalde serviste kaç gram kullanıyoruz?
Burada
Adana'nın yüz elli gramı var.
yüz elli gram. Süper. Zaten gayet de büyük bir dürüm isteseydim standart mıydı?
Standart evet.
Tamam. Şeyi yok yani. Ee, servislik dürümlük ayrı gayrımız yok. Hepsi standart.
Standart zaten burada saplanıyor. Görürsünüz orada.
Aynen öyle. Yaptık da zaten.
Evet.
Elinize kolunuza sağlık. O zaman müsaadenizle ben bir tadına bakmaya geçiyorum.
Tabii efendim, tabii.
Tamamdır. Teşekkürler. Tahacığım geldik.
En cafcaflı yere. Elinize kolunuza sağlık öncelikle.
Afiyet olsun.
Harika mükellef bir sofra dostlar. Şimdi bu bir kişilik Adana kebabı isteseydim bunların tamamı mı nasıl oluyordu?
Bunların tamamı standart olarak geliyor. Hiçbir şekilde eksiltme. Bir kişi oldu azaltak, iki kişi oldu çoğaltak yok. Zaten standart olarak görüyorsunuz. Bostana salatam bize özel bir cacık.
Heh, şimdi evet. Aa, narlı falan.
Narlı.
Hakikaten nasıl zengin dostlar. Şu güzelliğe bak ya.
Yani bunu, bu cacığı hiçbir yerde bulamazsınız. Bize özeldir. Şimdi size anlatmak istemiyorum. Yiyince farkına varacaksınız ne olduğunu.
Şimdi biz yetişkinler geldik, kebaba vuruyoruz ya. Hani çocuklar da biraz böyle hamburgerci.
Evet.
O zaman ne yapacaklar? Bundan yiyecekler. Al bakalım. Şimdi bu heh, e, minik gurmemiz Taha şimdi hamburgerle başlayacak.
İlk gurmemiz.
Şundan dolayı diyorum. Aslında hamburger değil dostlar. Hamburger.
Evet.
Bildiğimiz orijinal et ve şey, hani kızartma da değil.
Kızartma da değil. Hayır.
Bu yönden de gayet başarılı.
Kesin.
Şimdi çocuklarımız böyle hamburgerini falan yerken üst katta bu arada çocuk oyun alanın da var senin.
Çocuk oyun alanımız da var. Evet.
Şey de var. Abla da var orada dostlar. Hani e, gayet başarılı. Artı şeyi de çok iyi olmuş. Heh, nasıl buldun? Güzel değil mi? Oğlum iki yüz gram et var içinde ve aynı zamanda e, antrikot mu dedik, ne dedik?
Dana, dana kaburgadan kullanıyorum ve dana bonfile var içerisinde.
Dana bonfile var dostlar. Zaten videoda da yaparken konuştuk. Anne eli patates yapıyorsun.
Patates, patatesler hazır geliyor. Sadece üzerindeki baharat biz kendimiz soslayıp gönderiyoruz.
Siz yapıyorsunuz.
Yani sade piştiği gibi göndermiyoruz masaya.
Bak. Sallanıyor ya bak.
O da yüzde yüz el kıyması orijinal.
Orijinal. Zaten orada yaptık. yüzde yüz el kıyması. Bismillahirrahmanirrahim.
Yani burada kullandığımız bütün ürünler yöresel geliyor.
Hmm. Çok başarılı.
Onun içindeki baharat Antep'ten getirtiyoruz. Bostana salatan
Heh, şimdi onu diyeceğim. Evet, malzemelerini de yöresel getiriyorsun değil mi?
malzemelerim yöresel geliyor. Şöyle bir bahsedeyim. Benim kendi, bizim kendi çiftliğimiz var.
Hmm.
Bunlar bizim kendi çiftliğimizin narı. Dışarıdan nar alıp kullanmıyoruz.
Hmm.
Yani hamburgerin etini özel getirtiyoruz.
Harika.
Her yerden almıyoruz. Adana kebabında kullandığımız baharat, restoran içerisindeki kullandığımız baharatlar Antep'ten geliyor.
Bölüyorum seni ama bu var ya. Taha, ayranını iç. Şunun tadına muhakkak bak.
Onda neyi fark ettim?
Mükemmel.
Hani ne aldım ondan?
Vanilya tadı gibi böyle bir dondurma tadı gibi tatlı bir şey var ama.
Bu bizim cacık. İçerisinde yeşil elmamız,
Ha, elma mı acaba o gelen?
yeşil elmamız var, salatalığımız var.
Hmm, elma.
Yoğurdun dışında da, yoğurdun dışında da farklı bir ürün var içerisinde.
Onun da reçetesi sana ait.
Onun da reçetesi bize ait, restoran olarak bize ait.
Süper. Bu, bu çok değişik olmuş ya. Başarılı. Tadına bak, çatal var orada.
Onları da böyle kişiye özel getiriyoruz.
Vay arkadaş ya. Bak salata tam beğendiğim salatalardan. Abi eline koluna sağlık ve taze anlık yapıyorsun.
Ama fırının da var, ekmeğim de var.
Burada fırın da var.
Ekmeğimizi de biz çıkartıyoruz.
Bak böyle güzel ara sıcak da getiriyorsun.
Onun peyniri Antep'ten. Evet evet, onu başlangıç olarak veriyoruz.
Peynir Antep'ten geliyor onun.
Hmm. Fesleğen de mi koyduruyorsun bir parça?
İçerisinde maydanoz ve tarhun otu var.
Hmm. Tatlı bir tat vermiş.
Tarhun otu ve tuz var.
Güzel değil mi? Beğendin mi?
Daha, dahaydı değil mi?
Taha.
Daha beğendiyse sıkıntı yok.
Dostlar her şey orijinal, her şey çok başarılı. Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Hı. Şimdi hamburgerin de tadına bakıp fiyatlarına geçelim.
O bizim ada tablacı salatamız. Çok fazla baharat kullanmıyoruz onda.
Evet.
Yani çok aşırı baharata kaçmıyoruz ürünlerimizde.
Bak. Ustam her zaman şunu söylüyorum. Şimdi Adana'da kötü kebap yapan yer zaten yok.
Kesinlikle.
Ama kalite bence çok önemli. Kalite de neyden kaynaklanıyor biliyor musun?
Ve sürdürülebilirlik çok önemli yani. Ben nasıl başladıysam, nasıl memnun ettiriyorsam ben misafirimi sürekli onun üstüne katmaya çalışıyorum.
Öyle de devam etmene.
Zaten o yüzden içeride de gördüğünüz reçete tutuyoruz.
Evet.
Ama o reçete olayı çok önemli.
Bence çok kıymetli. Şimdi buradaki kaliteden kastım da şu, kullandığım malzemelerin de kaliteli. Bu o kadar çok yansıyor ki lezzete. Damağında birebir hissediyorsun. Şimdi son olarak şunun tadına da bir bakayım. Onu sen yedin, ben de şunu yiyeyim Taha'cığım. Bak burada özel soslar var. Bunlar da mı sana ait abi?
Onlar evet bana ait onlardan. Ben kendim yapıyorum burada.
Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Ranch sos ben kendim yapıyorum. Bu da acılı sos. Onun harici ketçap, mayonezim, hardal, hardalım da var.
Hmm.
Onları da getirdim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Hmm.
Baba ayna baktığında terlik.
Ekmek falan çok başarılı. Et çok başarılı. Cheddar çok yakışmış dediğin gibi.
Karamelize soğan.
Karamelize soğan. Abi her şey dört dörtlük ya.
Biz ona hamburger değişimiz zaten bize ait olduğu için tamamen reçetesi de bizde. Bir de bizim hamburgerimiz var. O da yine o da bize özgü şeyler var içerisinde.
Ayran da
Burada resmini de görebilirsiniz bende.
Hmm.
Hani
Hamburger, hamburger aralarındaki fark bu zaten. Şimdi
içindeki malzeme dahi reçetesi bana ait. İçinde kullandığım turşu, acur turşusu kullanıyorum. Onu ben Mardin'den getirdim. Kendim burada yaptırtıyorum yani.
hı hı.
O da bize ait. Onun turşusundan ona kadar.
Ya tamamen profesyonel çalışıyorsun aslında. Dediğim gibi az önce kurumsal çalışıyor.
Evet.
Bu arada dostlar bilginiz olsun, yukarıda Üst katı da var. Ee, orada da V I P odaları var. Yani V I P derken toplantı yaparken, ö-, toplantınızı yaparken bayağı bildiğin projeksiyon falan var.
Toplantı özel.
Orada hem yemeğini yiyip hem toplantını da yapabiliyorsun. Bence çok doğru yerinde bir karar. Zaten az ilerisi organize sanayi. Buradaki firmalara da bu şekilde hitap ediyor. Detayları zaten telefon numarası da aklınızdaysa paylaşın en azından izleyicilerimiz.
Aklımda değil, aklımda değil paylaşacağım ama.
Tamam, açıklamalarda ben zaten yazacağım.
Açıklamalarda.
Şimdi son olarak geliyoruz e, Adanalıları, daha doğrusu kişileri ilgilendiren yere. Gerçi bu tarz bir ortamda, işletmede çok böyle e, ücrete bakılmaz diye düşünüyorum ama yine de e, kanalımızın özelliği biliyorsunuz, fiyatları sormadan yapamıyoruz maalesef. Şimdi standart böyle bir Adana kebabının fiyatı nedir abi?
Ya burada standart bir Adana kebabı içecek hariç doksan T L.
doksan T L. Bunlar dahil değil mi?
doksan T L.
Ara sıcağın, buradaki ma-
Bunlar ara sıcağım, oradaki peynirli pidem ara sıcağım, salatam, çiğ köftem, cacığım, tablacı salatam hepsi içerisinde.
doksan T L ve yüz altmış gram burada et var ha.
Bu ekşi yüz elli gram et var.
yüz elli gram, özür dilerim.
Hepsi içerisinde doksan T L.
Gayet makul. Hamburger ne kadardı? Hamburger.
Hamburger şöyle ben fiyatlarını hemen söyleyeyim size.
Aslında menünün olması iyi dostlar. Hani en azından ne yiyeceğinizi ve ne kadar ödeyeceğinizi önceden görüyorsunuz.
Ben
Ben buna bayılıyorum biliyor musun? Aslında olması gereken bu.
yani biz hepsini biz hepsini yazıyoruz. Az önce yukarıda bir misafir vardı, sizi bekletirken onlarla görüştük. Onlar da bu olaya çok şaşırdılar. Dediler ki en azından sürpriz bir şeyle karşılaşmayacağız.
Ne yiyece-, ödeyeceğini biliyorsun yani.
Yani ne ödeyeceğini önceden bilmek çok iyi. Ben İstanbul'da yıllarca çalıştım. on bir sene çalıştım orada genelde.
Evet.
Çalıştığımız mekanlar üç aşağı beş yukarı belli. Menüye fiyat yazmıyor. Adam otururken menünün içindeki fiyatını değiştiriyor. Mesela sipariş verirken fiyatını değiştiriyor.
Ya işte ne kadar kötü bir şey yani.
Yani bu burada ne yazıyorsa o şekilde ekstra bir ücret ödemiyorsunuz. Hamburger, şu yediğiniz burger yüz on T L.
iki yüz gram var burada.
İçerisinde, içerisinde iki yüz gram et var.
Peki ustam, böldüm, özür dilerim. Ben bu hamburgeri söylemiş olsaydım buradaki salatalar gelecek miydi? Yoksa sadece bu tabak mı? Sunum mu mudur?
Bu sunum o şekildedir. Yanında ketçap mayonezi var. Yanında cacığımız geliyor.
Hı.
Bostana salatam geliyor. Çiğ köftem geliyor. Yeşilliğim geliyor.
E yine hemen hemen hepsi geliyor. Belki bir şey gelmiyor.
Hemen hemen hepsi gelmiyor. Bir soğan salatası gelmiyor. Bir tablacı salatası gelmiyor.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi?
O pide, o pide her masaya gidiyor.
Ben sana şunu da söyleyeyim.
Pide her masaya gidiyor.
Emin olun buraya gelin. Ben soğan salatası da istiyorum desem yanında gönderir misin, göndermez misin?
Tabii ki göndeririz.
İşte Adana...
Yani zaten Adana'nın özelliği o.
Heh. Bu güzel bir şey işte bak. Hani ben yanında soğan salatası istiyorum, tablacı salatası istiyorum dediğin an yanına valla
Yarım saat önce Tekirdağ'dan bir misafirim vardı. Tırcı buradan geçerken tesadüf eseri görmüş. Ya diyor ki ben zaten görünce şok oldum bunlar diyor.
ya
Tırcı tesadüf eseri geçti. Fotoğrafını çekti. Dedim sizin oranın da işte köftesi meşhur falan. Ya dedi köfte getiriyor, yanına bir tane biber koymuş. Başka bir şey yok diyor.
ya Adana, Adana, Adana böyle bir yer.
Bunlar diyor şimdi hepsi bedava mı? Yani o şaşırtıyor insanları.
Hepsi de ücretsiz.
Evet.
Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Dostlar, e, şimdi İncirlik yolunda demiştik buraya. Yolunuz Ceyhan'a, ondan sonra ne bileyim Antep'ten Mersin'e veya işte İskenderun, Hatay vesaire.
İskenderun, Hatay.
E beş üzerinden gitmek istediğinizde ya da otoban çıkışı var zaten. İncirlik Kavşağı'ndan çıkıyorsunuz. Muhakkak buraya gelin. Bu harika lezzetlerin bir tadına bakın. Şöyle bir doruklara ulaşın. Zaten şöyle de bir şey var. Uzun yoldan geliyorsun. Bir ara dinlenme yapman lazım.
Tabii.
Gel burada dinlen. Diğer taraftan Adanalı kardeşlerim, Adanalı arkadaşlarım için konuşuyorum. Takipçilerimiz için konuşuyorum. Zaten organize sanayi yolunda Adana'ya e, şehir merkezinden bakın ben on beş dakikada geldim otobandan. Hani siz de çıkıp gelip burada ne bileyim o Özel'in, ondan sonra Kenan Evren'in veya çarşının böyle şeyinden sıkıldıysan, e, koşuşturmacasından, gürültüsünden, patırtısından gel burada bak nezih, çocuğun yukarıda oynasın. Sen burada harika yemeğini ye, hem de dolu dolu ye. Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Instagram hesabımızdan falan takip edip oradan güncel paylaşımları.
Tabii ki oradan da görebilirler. Han Kebap diye geçiyor Instagram hesabınız zaten.
Han Kebap, Han Kebap, evet.
Han Kebap diye karşınıza da çıkacak. Merak ettiğiniz bütün bilgileri oradan da e, ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Ustam eline koluna sağlık.
Tamam, afiyet olsun. Ben sizi baş başa bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz her şey için.
Afiyet olsun.
Dostlar, hepsinden var YouTube kanalımızda bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza
Abone olmayı unutma.
abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı, en önemlisi Han Kebap'a gelmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. O zaman kamerayı salla. Bay bay.